Şimdi performansın merkezinde de kıyas var. Ve kıyas öyle bir şey ki hem bulaşıcı bir şey hem de nefes darlığı yapan bir şey. Niye performans var? Çünkü performansın en nihai olarak sonucunda bazı havuçlar var. Bu havuçlar aslında insanlığın biraz modern putları. Yani putu burada bir inanç öğesi olarak değil, kaybettiğinde ya da vazgeçtiğinde kalbini acıtacak bir unsur gibi düşünmek lazım. Yani işte arabam, evim, teknem, kartvizitim, statüm vesaire kaybettiğim zaman kalbimi acıtacak putlarım var. Ve bunlar o kadar güzel anlatılıyor ki bana. Ben sürekli bunlara ulaşmak için nasıl ulaşırım diyorum ve sistem bana diyor ki performans göstererek ulaşırsın. Performans sisteminin merkezinde görünür olmak var. Yani sen performans göstermek istiyorsan görünmek zorundasın. Kendini göstermek zorundasın. Ama sosyal medyada, ama bir iş yerinde çalışıyorsanız iş ortamında sürekli ben çok iyiyim. Bak ben gerçekten size layık biriyim. Ya da bu performansımdan dolayı ben buraya katma değer sağlıyorum. Dolayısıyla sizi değerlendiren insanlar da evet bizim buna ihtiyacımız var, iyi performans gösteriyor diyorlar. Ama görünmek tek başına yetmiyor. Benim mükemmel görünmem gerekiyor. Yani ben mükemmel bir baba olmak zorundayım, mükemmel bir anne olmak zorundayım, mükemmel bir patron olmak zorundayım, mükemmel bir çalışan olmak zorundayım, mükemmel bir sevgili olmak zorundayım, mükemmel olmalıyım.
Ya korkunç bir şey aslında.
Ve ruh halim ne olursa olsun, acım, travmam ne olursa olsun, geçmişim ne olursa olsun ben mükemmel olmak zorundayım. Çünkü eğer mükemmel olmazsam sistem beni çok ağır eleştiriyor ve puanımı kırıyor. Puanımı kırmasını istemiyorum çünkü benim ulaşmak istediğim putlarım var. Ve onlara ulaşmak için de ben yine o mükemmelliğimi devam ettiriyorum.